Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, saatlerimiz on iki kırk biri gösteriyor. Piyasalarda dengesizlik hala devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafında hiç de böyle yoluna koyulmuş bir tarife düzeni olmadığı gibi aynı zamanda jeopolitik gerginliklerin de yavaş yavaş arttığını görüyoruz. Trump'ın yine farklı farklı konuşmaları, tarifeler tarafındaki gerginlikleri sıcak tutma çabası aynen devam ediyor. Dünkü videomuzda detaylı bir şekilde anlattığımız BRICS ülkelerinin her bir bireyine karşı almış olduğu tavır, onun doların rezerv para olmasının sorgulanmasını istemediğini bir kez daha gündeme getiriyor arkadaşlar. Bu bir artık Amerika Birleşik Devletleri'nin beka meselesi haline gelmiş durumda. Bu yüzden ons altın tarafındaki dik duruşu gördüğümüz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle son zamanlarda gelen biliyorsunuz tarım dışı istihdam verilerinin e, beklenenin altında gelmesi ve önceki iki aylık verinin de düşen oranlarda revize edilmesi Amerika'nın resesyona girip girmediğinin tekrar sorgulanmasını gündeme getirdi. Aynı zamanda sadece resesyon değil, stagflasyon kaygıları da gündemde arkadaşlar. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden gün ortası piyasalar ne durumda bunu değerlendirelim ve daha sonrasında neler olabilir? Özellikle altın yatırımcısı neler yapmalı? Bunlara bir bakalım arkadaşlar. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Her videomuza bir öncekinden daha fazla ilgi gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Şimdi isterseniz altın tarafında başlamadan önce haberlerle hızlı bir şekilde altını nasıl etkileyecek bu gelişmeler haberler kısmında ona bakalım. Trump biliyorsunuz Fed'in e, faizleri indirmesi için oldukça fazla baskı yapıyordu. Artık baskı yapmasına da gerek kalmadı. Çünkü tarım dışı istihdam verilerinin yanlış açıklanması, iki ay öncesine kadar da bunun gidiyor olması artık Fed'in Eylül ayında bir faiz indiriminin çok yüksek olasılıkla olduğunu piyasaların fiyatladığını biliyoruz. Hemen bakalım Fed Watch'tan baktığımızda Eylül ayında yirmi beş baz puan bir indirimi piyasalar yüzde seksen beş virgül dört oranında fiyatlıyorlar arkadaşlar. Şu anda yirmi beş baz puan ama bakalım ilerleyen zamanlarda gelecek verilerle, haberlerle belki de bu elli baz puana çıkabilir. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Ne diyorduk? Biliyorsunuz Fed üyelerinden biri istifa etti. Onun yerine Trump birini açıklayacak. Bu açıklayacağı kişinin Fed'in yeni başkanı olma ihtimali yüksek. O yüzden biraz ağırdan alıyor Trump. Adaylar arasında bir seçim yapmaya çalışıyor.
Onu da bu hafta sonuna kadar açıklayacak. Bu yeni Fed başkanının olma ihtimali, yani açıklanacak kişinin yeni Fed başkanı olma ihtimali oldukça yüksek. Piyasalar buna da faiz indirimleri artık yakın, özellikle iki bin yirmi altı yılı için. Bunu hep vurguluyorum arkadaşlar. Bunu çok dikkatli dinleyin burasını. iki bin yirmi altı yılında özellikle Mayıs ayından itibaren, yani Powell'ın gitmesinden itibaren sert faiz indirimleri gelebilir ve piyasa Mayıs'tan evvel de iki bin yirmi altı yılında bunu fiyatlayabilir. Bu tamamen ons altına, ons gümüşe yarar. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun altın yatırımı yaparken. Şimdi ayrıca jeopolitik taraftan bakalım. Trump bir heyet göndereceğini açıkladı Moskova'ya. Ee, bir görüşme yapacaklar. Bu ne görüşmesi? Ukrayna-Rusya arasında bir barış görüşmesi. Olur mu olmaz mı bilinmiyor ama e, Trump'ın uygulayacağı e, yaptırımlarla ilgili olacak bu görüşme. Buna göre Trump ne kadar yaptırım yapacak yoksa yapmayacak mı? Bunun kararını verecek. Bu çok önemli. Buradan çok olumlu sonuçlar çıkarsa ons altında çok da önemli olmayan bir geri çekilme olabilir. E, sonrasında yine toparlanacaktır. Sadece altın Rusya-Ukrayna savaşını fiyatlamıyor arkadaşlar. Bugün önemli, bu habere odaklanıyor olacağız. Aynı zamanda tarifeler savaşındaki gerginlik hala devam ediyor dedim ya, işte aynı şekilde Trump ila-, ilaç tarifelerinde e, yeni seviyeler açıkladı. Ne dedi? A B D'ye ithal edilen ilaçlara uygulanacak tarifelerin şu ana kadar tehdit ettiği en yüksek oran olan iki yüz elliye kadar çıkabileceğini söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz İsviçre'ye yüzde otuz dokuz tarife açıkladı. E, en çok ilacı İsviçre'den ithal ediyor Amerika Birleşik Devletleri. Bu yüzden sıkıntısı bu arkadaşlar. Diyor ki gel bu konuda diyor bir anlaşma yapalım. Fabrikalarını diyor gel buraya taşı. İsviçre'den gelen açıklamalara bakıyorum. E, bir kısmını fabrikalarının Avrupa Birliği'ne, Almanya'ya taşımayı düşünüyor. Bir kısmını da Amerika Birleşik Devletleri'nde üretim yapmak olarak açıkladı geçtiğimiz günlerde. Onlar da önlem almaya çalışıyorlar. Yani bu otuz dokuzda kalmayacaktır. Trump burada da geri adım atacaktır. İlerleyen günlerde bunu da göreceğiz. İşte Trump'ın çelişkili açıklamaları da bu. Aynı zamanda çiplerde de yeni gümrük vergilerini haftaya açıklayacağını söyledi. E, küresel piyasalarda ekonomi tedirginliği. Aynen işte aslında içinde bulunduğumuz durumu açıklayan Bloomberg'in güzel başlıklarından biri. A B D'de hizmet sektörü Temmuz'da durgun bir ayı geride bırakırken ekonomideki zayıflama belirtileri tahvil yatırımcılarının Fed faiz indirimlerine yönelik pozisyonlarını arttırmalarına neden oldu. Yani e, aynen Trump'ın istediği gibi tahvil faizleri aşağı gelmesini istiyor biliyorsunuz, borçluluğunu çevirmek için. E, faiz oranlarının düşecek olması da tahvile olan teveccühü bu aralar artırıyor. Trump otuz yedi trilyonun üzerinde olan borcunu bir şekilde çevirmek, azaltmak ve bunun için de elinden geleni yapmak zorunda arkadaşlar.
Çok önemli, piyasaların çok üzerinde durmadığı aslında e, önemli bir gelişmede Japonya'da ücret artışı faiz artışını destekledi diyor. Yani burada kabaca şöyle diyebiliriz. Ücretlerdeki artış enflasyonu körükleyecek. Zaten sıkıntıda olan faizlerin düşük olması nedeniyle ekonomik olarak sıkıntı yaşayan Japonya önümüzdeki ilk toplantısında faiz artışına gidebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki faiz artışlarında tüm dünyada, başta A B D'de olmak üzere türbülansı görmüştünüz arkadaşlar. Tüm piyasalar çöktü. Bitcoin'inden A B D borsalarına kadar, petrolünden altınına, gümüşüne kadar hepsinde sert geri çekilmeleri gördük. Buradan en başarılı, en az zararla yine altın çıkmıştı hatırlarsanız. Yine böyle bir türbülans olabilir. Çünkü biliyorsunuz Japonya tüm dünyayı carry trade e, pozisyonları için fonluyor. Burada Japonya'ya e, margin call'larını kapamak için dönen para piyasalarda türbülans yaratacaktır. Bunu da ileriye dönük olarak ajandanızda bulundurun arkadaşlar. Şimdi dedi ki arkadaşlar belirsizlik ortamı devam ediyor diye altın tarafında da özellikle ons altında artık üç bin üç yüz altmış beş dolar seviyesi önemli olacak demiştik. Oranın hemen altında bugün şu saatlere kadar hep üzerindeydi ama şu anda üç bin üç yüz elli sekiz dolar seviyesinde ons altın. Şu an için bir sıkıntı yok. Kar realizasyonları olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki saatlerde gelişmeler nasıl olacak ona da bakacağız. Herhangi bir stagflasyon fiyatlaması olsa bile, ons altında geri çekilmeler olsa bile bu çok derin geri çekilmeler olmayacak. Piyasalarda ilk kendini toparlayacak olan da yine ons altın olacak. Yine ons altındaki geri çekilmeye paralel olarak gram altında da geri çekilmeleri görüyoruz. dört bin dört yüz T L önemli bir e, hem destek hem direnç olarak çalışıyor. Şu anda dört bin dört yüz T L'nin altına indi. Takip ediyor olacağız. Altın tarafında, gram tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Ons tarafında olmadığı gibi aynı zamanda dolar T L'nin desteği şu an için olmuyor olsa da çok yakında Eylül ayı itibariyle çok sağlam desteğini dolar T L kurununda göreceğiz arkadaşlar. O zaman Eylül ayı itibariyle beş bin T L'leri artık e, rahat bir şekilde konuşabileceğiz. Gümüş tarafına baktığımızda otuz yedi dolar yetmiş dört sentte olduğunu görüyoruz. otuz yedi dolar elli sent önemli bir direnç. Bunun üzerinde olması iyi ama otuz sekiz dolar elli sentleri takip edeceğiz. Asıl yükselişler de kırk dolarların üzerinde olacak arkadaşlar. Altının yükselişine paralel olarak ons gümüşte de yükselişleri göreceğiz. Evet, dolar T L kuru ısrarla bu seviyelerde duruyor arkadaşlar. kırk lira altmış altı kuruş şu an için dolar T L kuru. Eylül ayı çok belirleyici olacak. Burada da yükselişleri göreceğiz Ağustos ayı itibariyle ama Eylül ayında artık buralarda durmayan bir e, dolar T L kuru olacak. Bunu da söylemiş olalım. Bitcoin tarafında yüz on dört bin sıfır kırk dört dolarda olduğunu görüyoruz. Burada da yüz on iki bin dolarlara kadar geri çekilmişti. Tepki alımlarıyla yükseldiğini gördük. Takip ettiğimiz seviye yüz on yedi bin dolarların üzerinde olmadığı sürece kalıcı yükselişler olmaz diye söyleyebiliriz. Evet, gelelim BIST yüz tarafına. On bin sekiz yüz elli sekizde şu anda BIST yüz endeksi tamamen yatay pozitif diyebiliriz. Ee, bugün borsada sert çıkışları görmezsek hafta sonuna kadar yükselişler devam eder. Bugün neden sert e, çıkışları görmezsek diyorum? Çünkü e, konut sertifikası ile ilgili borsadaki e, pozisyonu değerlendirmek isteyenler için son çıkış günü bu. Çünkü en son cuma günü e, valör avantajını kullanabilirler ve cuma günü konut sertifikasında pozisyon alabilirler. Bakalım böyle bir çıkış olacak mı? Bunu takip ediyor olacağız bugün. Bugün için benim takip ettiğim en önemli risk bu. on bin dokuz yüz seviyesi kuvvetli bir e, direnç. Burayı geçemedi. Geçti ama kalıcı olamadı geçtiğimiz gün. E, burayı takip ediyor olacağız. on bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde kalıcı olduğunda da artık on bir binli seviyeleri, on bir bin iki yüz seviyesini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Gram altın dört bin üç yüz doksan üç T L'de demiştik şu an için. Kapalı çarşıda da dört bin dört yüz on beş T L'den alıcı bulduğunu söyleyebiliriz. A B D vadelilerine baktığımızda Nasdaq vadelilerde e, şu an için tamamen yatay bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz. Piyasalar şu anda bekle gör modunda arkadaşlar. Bu haftada böyle geçecek gibi. A B D dolar endeksi hala doksan dokuzun altında. A B D on yıllıkları da dört nokta yirmi üç seviyesinde arkadaşlar. Yani dünkü seviyesine yakın bir durumda olduğunu görüyoruz. Ve bu tüm risklerin, belirsizliklerin, e, tarifeler tarafındaki belirsizliklerin, jeopolitik risklerin olduğu bir ortamda altın tarafında geri çekilmeleri, sert geri çekilmeleri beklemiyoruz. Altınımızı koruyoruz. Her geri çekilmeyi de şu an için artık alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Para piyasası fonlarının, vadeli mevduatların e, yeni girişler için bundan bir hafta önce e, uygun olduğunu söylüyorduk ama artık altın tarafının daha karlı olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü altının yükseliş vakti geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.